Kim bulacağız baba?
Sen naneyi biz temizleyelim. Sonra da de ki kimi bulacağız baba.
Nereden baksan 3-5 ay sonra 18 yaşına girmeyecek mi? Zaten artık reşit oldu mu biz yırtınsak da bize para mara vermezler. Hem fena mı olur? Ağaya has kızını vermiş olursun. Musluk bir taraftan tıkanır, diğer taraftan açılır.
Ulan ne diyorsun hırbo?
Sıla diyorum baba. Sıla'yı verelim ağaya.
Sıla mı? Anana ne diyeceğiz? Sana yalan söyledik. Aslında kızın yaşıyor. Bedar'ın kalbi dayanır mı buna?
Sıla kızım. Efendim anne. Terzi geldi, biliyorum çok sıkıldın ama bu son prova. Hadi gel canım. Hah, balık gibi şuna bak.
Dilan, süpürge bitince hamur yapalım kızım.
Ya da
De.
sana bir şey diyeceğim. Kız sen içeri. Bir şey diyeceğim ama hır çıkarmak yok, tamam mı? Hem söyleyeceğim şeye kızmayacaksın, çok sevineceksin.
Ne diyeceksen de herif, işim gücüm var.
Hani kızın Sıla.
Ne diye yüreğime tuz basıyor? Rahmetliyi hatırlatıp da yüreğimi yakma.
Ya o zaman öyleydi, öyle söyledik. Kızın Sıla ölmedi, yaşıyor.
Sen ne diyorsun herif? Alay mı geçiyor benden?
Ya ne alay geçmesi Bedar? Sana müjdeli haberi veriyorum. Sıla ölmedi, yaşıyor Allah Allah. Bedar.
Ay harika olmuş. Çok yakışmış. Prensesler gibisin Sıla'cığım.
Ay sahi mi anne, güzel oldu değil mi gerçekten?
Çok güzel oldu, çok yakıştı sana. Mezuniyet töreninin en güzel kızı sen olacaksın. Ne zaman teslim edeceksiniz? Aman gecikmesin lütfen. Öğlenleyin burada olsun çünkü akşama kadar anca hazırlanır.
Ay anne.
Niye? Yalan mı? <laughs> Senin 3 saat sürer hazırlanman. Değil mi dadı?
Bunca yıl göz göre göre nasıl içim yaktı? Bana bu acıyı nasıl yaşattın? Hiç mi insafın yok herif? Nerede kızım? Nerede?
Yahu nerede olacak? Onların yanında gene.
Nasıl peki? İyiyim. Hastamız öldü dedin.
Ya iyidir, rahatı yerindedir.
Madem iyidir, bunca yıl niye yok yere beni kandırdın ha? Hiç mi insafın yok senin? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun?
Ya sakin ol Bedar.
Ya ana Allah'ını seven yapma. Dur ana.
Sen de biliyordun değil mi? Hepiniz de püh! Daha boyunuz bosunuz devrilsin. Kanlı bıçaklara gelin. Altında can verin inşallah.
Ya deli deli konuşma Bedar. Bütün bunları keyfimizden mi yaptık? BYG yurt dışına nasıl gönderdik? Böbreğini nasıl ameliyat ettirdik? Her ay Sıla için para gönderdiler Bedar. Bunlar duayla olmadı. O tarlayı, bu evi nasıl aldık Bedar?
Terlet batsın. Kızımı aldın elimden. Parayı sattın.
Ya ana yapma Allah aşkına yapma ana.
Çekil.
Nari su getir anama Nari.
Ya nasıl vermişsem Sıla'yı sana öyle geri getireceğim Bedar. Azat, hazırlan oğlum, İstanbul'a gidiyoruz. Yarın akşam orada olacağız.
Beni istetmişsin baba.
Kararını duydum oğul. Sağ ol. Sayende soyum devam edecek. Zaten yüzüm toprağa döndü.
Öyle deme baba.
Tabiatın kanunu bu oğul. Biri doğar, biri ölür.
Teşekkürler dadıcığım.
Afiyet olsun yavrum.
Dadıcığım niye tükürüyorsun yine?
Neden olacak? Korkuyorum yavrum.
Neden korkuyorsun?
Nazardan tabii ki. Sana da bir haller oldu. Telefonun hiç susmuyor bugünlerde. Tıt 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 tıt.
Aman dadı.
Hadi giyin artık, giyin.
Ben geç kaldık dedikçe uzattın da uzattın Erkancığım.
Ne yapayım sevgilim? 150 milyon dolarlık ihale bu. Evet demek kolay.
Neyse.
İhaleye katıldığımızı açıklayacak mıyız efendim?
Tabii açıklayalım. Açıklayalım da piyasanın biraz huzuru kaçsın. <laughs> Hay Allah. Sıla için ısmarladığım takıyı unuttum.
Merak etmeyin efendim, ben aldırdım yanımda. Buyurun.
Teşekkür ederim Selim Bey. Prensesim.
Nerede kaldınız merak ettim.
Bir davetteydik biliyorsun, ancak gelebildik.
Emre de gecikti.
Merak etme gelir şimdi, ne kadar güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bu ne?
Bu sana annenle benim mezuniyet hediyemiz.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Hadi tak bakalım.
Takarım.
Üstünde nasıl duruyor bir görelim.
Yardım edeyim mi?
Lütfen.
Dur dur yavaş. Heh, ah. İpek saçlım benim.
Çok yakıştı değil mi? Hı?
Kim? Ay çok yakıştı. Emre Bey geldi. Bahçede bekliyor. Hadi bekletme, iyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Maşallah. Canım.
Hem geç kalıyorsun hem de bir yukarı bile çıkmıyorsun. Zaten bugün beni maça da götürmedin.
Ama bir sebebim var. Yenildiğimi görmeni istemedim.
Yenilmem benim için önemli değil ki. Üzülme. Nedir bu?
Aç.
Kazandın, kazandın demek. Biliyordum. Bir de kazanmak benim için önemli değil diyorsun. Al bakalım.
Bu senin. Sana getirdim. Çünkü bu senin sayende oldu.
Sıla, daha gitmediniz mi kızım?
Gidiyoruz şimdi.